Haçlılar Selahaddin'i esir almış.
Selahaddin'i onların elinden alacağız.
İşte geliyor büyük hazinemiz.
Sen de kimsin?
Sırların açılma vakti geldi.
Bizden aydınlık beklerken yanacaksın.
Yarın oban oradan kalkacak.
Kan gölü olacaksa benim yurdum değil, senin yurdun olacak. Sakın!
Son sözümü söylediğim zaman hepinizin sonu olacak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yahudi Avram'ın gelmesiyle olaylar tamamen farklı noktaya gitmeye başladı. Askalan'ı alan Selahaddin hedefini Gazze olarak belirlemişti fakat hem Avram hem de Mektut Selahaddin'in planlarını yerle bir ettiler. Bu yeni gelen Avram'ın elinde o kadar büyük bir güç var ki Haşhaşilerin lideri Sinan bile onun gölgesinde kaldı. Gazze'de esir düşen kardeşlerini kurtarmak için gelen Selahaddin'e Avram tuzak kurdu ve onu yakaladı. Peki şimdi neler olacak? Avram Selahaddin'e ne yapacak? Avram hesap yapmayı çok seviyor, bu hesabın bir parçası da Selahaddin oldu. Avram'ın hesabına göre Askalan'ı en az kayıpla almanın yolu Selahaddin'i esir edip Askalan'a karşı takas karşılığında kullanmak. Bu takas gerçekleşecek mi? Gerçekleşme ihtimali var çünkü Askalan fethi zaten biraz erken gerçekleşmişti. Askalan'ı şimdi geri verip daha sonra gerçek zamanında fetih edebilirler. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.